Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Kalp yetersizliğinin çeşitleri nelerdir?
Kalp yetmezliğinin nedeni sonuçlarının tam olarak anlaşılabilmesi için birkaç açıdan sınıflandırılması, incelenmesi faydalı olacaktır. İlk sınıflandırma ağırlıklı olarak hangi kalp odacıklarının işlerinde kayıp olduğu ile ilgilidir. Kirli kanın sağ kalp odacıklarına gelmesi ve sağ kalp boşluklarından temizlenmek üzere akciğerlere gitmesi, yani ağırlıklı olarak küçük kan dolaşımının bozulması sağ kalp yetmezliğidir ve daha çok vücutta kirli kanın birikmesine bağlı ödem ve yüksek karbondioksite bağlı morarma yani siyanoz gibi bulgular ön plandadır. Sağ kalp yetmezliği genelde K O A ya da akciğer hipertansiyonu gibi akciğer hastalıklarında ya da sol kalp yetmezliğine bağlı gelişir. Akciğerlerden sol kalp boşluklarına gelen temiz kanın vücuda pompalanması, yani ağırlıklı olarak büyük kan dolaşımının bozulması sol kalp yetmezliğidir ve daha çok yeterli oksijenlenememeye bağlı bulgular ön plandadır. Genelde ise sağ ve sol kalp yetmezliği beraber olur ve kombine kalp yetmezliğini oluşturur. Hem temiz kanın organlarla ulaştırılamaması hem de kirli kanın organlarda birikmesine bağlı bulgular bir arada görülür. İkinci sınıflandırma hasarlı kalp kasının kasılma, yani kanı vücuda akciğerlere pompalamasında bozulma ile ilgili sistolik yetersizlik ya da sertleşmiş kalp kasının gevşeyerek kalbin kanla dolmasında bozulma ile ilgili olarak diastolik yetersizliktir. Sistolik ve diastolik yetersizlik beraber de bulunabilir. Üçüncü sınıflandırma kalp yetmezliğinin ciddiyetiyle ilgili sınıflandırmadır ki fizik muayene ve eko ile tanısı konulabilen, günlük aktivitelerinde şikayeti olmayan hafif kalp yetmezliği hastaları evre bir hastalardır. Fiziksel aktivitelerinde hafif kısıtlama olan orta dereceye kalp yetmezliği hastaları evre iki hastalardır. Fiziksel aktiviteleri belirgin kısıtlanan ileri kalp yetmezliği hastaları evre üç hastalardır. İstirahatte bile nefes darlığı tarifleyen çok ileri kalp yetmezliği hastaları ise evre dört hastalardır.